Evet, herkese günaydın arkadaşlar, ben Alican Sayın. Dışarıda lapa lapa kar var. Şimdi ilk önce işlemlerimizden ilki olan kuzularımızı hemen serbest bırakalım.
Aferin benim oğlum. Vallahi lapa lapa kar yağıyor. Vallahi mükemmel. Göz gözü görmüyor be. Paşa gel. Gel oğlum. Gel. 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 Şey <laughs> yavaş yavaş. Yavaş lan lan yavaş. Yavaş yavaş tamam tamam tamam. Abi biraz daha boyun olsa sarılacaksın zaten bana. Hadi hadi danalara bakacağız, yürü. Koş danalara koş. Ben beş yıldan beri köyde yaşıyorum arkadaşlar. İlk defa böyle kar gördüm. Vallahi mükemmel yağıyor. Ah. Şuraya bak ya. Maşallah. Adnan amcam günaydın.
Gel bakalım kar top oynamaya gel.
Sen beni yenersin olmaz.
Günaydın canım, günaydın.
Ha, hayırlı sabahlar.
Nasıl? Hayırlı sabahlar.
Sıra geldi size. Sizin de yeminizi verelim. Sizin suyunuz açılmamış mı? Açılsın ya.
Allah biraz biraz açılıyor, tamam. Sular donmuş arkadaşlar da. Size nasıl gösterebilirim? Burası biraz karanlık. Buraya bir tane daha aydınlatma yapmak lazım. Ama su açılıyor. Burası on dakika falan açılır. Evet gençler. Yerleri kim kirletiyor? Hı? Sen mi? Aferin. Aferin. Şimdi danalarımızın mısır sılajını dolduralım arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu... Dur oğlum. Oğlum çocuğum dur. Üstüme çıktın. Tamam tamam dur. Dur lan dur tamam. Oğlum dur. Hadi gidiyoruz. Hadi yürü yürü eve. Yürü, kurt gelmiş koyunlara. Koş. Koş. Koş kurdu yen koş. Aferin benim. Nasıl gidiyor? Aslan aslan. Aslan. Koş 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 şerefsiz. Yavaş lan. Lan yavaş oğlum lan. Hı? Senin cinsin ne? Sen punisin puni. Koş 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 koş. Vallahi kar mükemmel. Kar mükemmel. Evet, bizim yeni yerin çatısı da kırmızılı olan yer kara bürünmüş. Dur lan, içimde kalmasın. Bir tane kar topu yapalım şuradan. Evet, kar oynayamayanlar için paşaya vuruyorum. <laughs> Vallahi vurdum. Ne oldu? Şerefsiz. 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 Hadi gidiyoruz hadi. Hadi kahvaltı yapacağız. Bugün reygrass'ımıza gübre atacağız arkadaşlar. Neden reygrass'a gübre atıyorum? Normalde bir üç beş günlük daha otum vardı. Ama arkadaşlar bildiğiniz gibi hayvanlara flushing yaptığımız için, koç salacağımız için şimdi hayvanları dışarı çıkarmayacağız. Şimdi traktör şöyle kalsın. Biraz iktir kaktır yaparak. Ne yaptın? İyi ya, tarla gidiyor. Sen ne yaptın? Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda reygrass tarlamıza geldik. Reygrass tarlamıza birkaç gün içinde güzel yağmur gösteriyor. yüzde altmış ile yüz seksen arasında. İnşallah yağar. Ee, yağmurlardan önce arkadaşlar bildiğiniz gibi artık koyunlarımıza koç katım Dönemine geldik. Onun için birkaç gün boyunca hayvanlarımızı otlatmayacağım. Otlatmayacağım için de reygras'a gübre atmaya karar verdim. Zaten görmüş olduğunuz gibi reygras'ımız oldukça küçüldü. Şimdi güzelce bir gübremizi atalım. Ondan sonra bir on on beş gün sonra hayvanlarımızı tekrar gütmeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir gübre ayarımıza bakalım. Bakalım pırpırlarımız dönüyor mu? Pırpırlarımız gayet güzel dönüyor. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek işimize başlayalım. Valla traktörü bir önce temizlemem lazım. Şimdi sağa sola on ikişer metre. Devirimiz onda. Aynen şu şekilde atımımızı yapacağız. Ama bayağıdır gübre atmıyordum. Biraz bir amatörlük yaşadım. Şu şekilde dışarı attırmadan. Hatta buraya biraz şöyle açıktan alalım. Çünkü zaten buraya çok fazla reygrass yok. Reygrass'ın yoğun olduğu taraflara atalım gübremizi. Vallahi gübre çok pahalı arkadaşlar. Gübre atılacak gibi değil. Biraz kısık ayarladım ne olur ne olmaz diye. Yani olabildiğince atacağız şöyle. Bugün tavuklarımıza dünek, folluk gibi şeyleri yapmak için kavaklığa geldim. Ee, bu kavaklığı arkadaşlar ben geçtiğimiz aylarda, yani yazın harmandan sonra yedinci sekizinci aylar gibi ben burayı temizlettim arkadaşlar. Burası kavaklıktı. Çürüyen, çarıyan bir dünya şey vardı. Yan tarafta bizim cevizliğimiz. Bu cevizliğin sol köşesine soğan diktik arkadaşlar. Arasına da bahçe yapmayı düşünüyorum. Şimdiye kadar bir kere yaptık beş yıldan beri. Bakalım deneyeceğiz. Bu sene cevizlerle alakalı da videolar çekeceğim. Ee, budaması vesaire. Bunlar Chandler ırkı bir ceviz. Şimdi arkadaşlar asıl amacımız buraya niye geldik? Allah'tan bunları o gün çöp atmamışım arkadaşlar yani. Şuradan birkaç tanesi iriydi. Şunun gibi mesela iki tanesi iş görür. Şimdi biz buradan ne yapacağız arkadaşlar? Uzunluğumuz bir seksen. Enimiz bir seksen. Yüksekliğimiz iki metre küsur. Tavukların dünemesi için buraya birkaç tane şunlardan keseceğiz. Yani şöyle eni en azından bir seksen gelen Şeylerden keseceğiz yani. Şunlardan da tahtalardan da keselim. Allah şöyle gözüme uzun gelen her şeyi keseceğim. Tareyle kesmek daha kolay olur. Şu tare denen bir alet. Aynen. Şu bir. Biraz kalın şeyler arıyorum. Şu da güzel bir şey de bunu nasıl çıkaracağız buradan? Bu çıkmaz. Tamam, şuradan keselim. Şöyle nereye gidiyor? Şuraya kadar. Şuradan keselim. Kesileli iki ay oldu. Hala yaş. Tamamdır. Bu da iş görür. Hemen gelelim şöyle. Güneş arkamıza alalım. Şöyle iki. Vallahi koltukların yatması mükemmel bir avantaj. Ya traktörle gelirdim normalde. Ama bu tarlanın zaten asfaltın dibi olduğu için yol sorunu yok. Bir de traktör kapalı yerde. Çıkar gel, perdeleri tekrar çek, kasayı tak, çıkar vesaire derken bir saat zamanım geçecekti. Arabayla hemen iki dakikada geldim, bittim. Şu şekilde yaptıktan sonra zaten hiçbir sorun olmuyor. Hemen eşyalarımızı yükleyelim. Ondan sonra gidip düneklerimizi yapalım. Tavuklarımız düşmesin diye şöyle ufak bir perdeleme yaptık. Gayet ucuz, ekonomik. Zaten bunlar daha önce aldığım sılajlardan kalma şeyler. Evet arkadaşlar, tavuklarımız bu şekilde. Dört dört çocuğum. Allah, bunlar hemen dışarı kaçmaya çalışıyor. Bakayım kim yumurtladı? Hani yumurta? Evet arkadaşlar, folluk olarak bu şekil çıkma ikinci el lastikleri yolun kenarından buldum. Geldim buraya koydum arkadaşlar. İçine biraz saman attım. Bir tane de evden yumurta getirdim, örnek yumurta diye. Belki görüp yumurtlarlar diye. Ama henüz bir yumurtlama yok. Buraya raf sistemi yapacağım arkadaşlar ama ilerleyen zamanlarda, henüz değil. Fırsat bulamadım daha doğrusu. Biraz da havalar soğuk, çok da bir şey yapasım gelmiyor. Şimdi şuradaki yumurtaya da bakalım. Nerede? Burada. Hani yumurtaları şöyle biraz göz önüne koyayım. Bunu zaten ellememişler bile. Allah'tan bizim yumurtaları var, yemiyorlar. Daha sonra düneklere gelince arkadaşlar, dünek şu şekil yaptım. Bu da şimdilik idareten. Tabi zaman buldukça daha da geliştiririz. Görmüş olduğunuz gibi tavuklar bunların etrafında arkadaşlar şu şekil durarak yaşıyorlar yani.
Tabii bizim tavuklar biraz değişik. Bunlar yerde falan da yatıyor. Çocuğum. Dinozordan geldiniz. Horozumuz maşallah. Şimdilik yumurta verimimiz yok. İlk yumurta verene işkembe çorbası, paça, tavuk suyu. Artık o şanslı kim olursa artık göreceğiz. Şimdilik tavuklarımızın düzeni de bu şekilde. Yavrum, çocuğum ne yapıyorsunuz orada? Aferin, aferin. Evet arkadaşlar, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.